Görmek istiyorum Yağmur.
Ya adam bomba kurmamış ki.
Oyunu kaybedeceğiz o zaman.
Bütün herkesin patladığı sahneyi görmek istiyorum.
Kurmamış ki, bir tek Deli patladı.
Abi ya ne kadar çok inanıyorsunuz her şeye ya.
Yağmur.
Ne?
Zaten Deli Oğuz'un evi patladı.
Ne?
Bu el benim ölmem veya ölmemem bir şey değiştirmez. Burada mevzu doğruyu bulalım amına koyayım. Ondan dolayı yani.
Bence son ele kadar bekleyelim. Son el herkes patlasın.
Tamam, hadi. Hadi.
Eğlenceli olur, eğlenceli.
Mami'ye katılıyorum bu konuda.
Aynen. Aynen.
Adrenalin uçlarda yaşayalım.
Bilmiyorum, siz bilirsiniz yani.
Beni patlatama Çağrı, tamam mı bu el?
Seni zaten
Kes sesini.
Senin rolün neydi peki?
<laughs>
Şerefsiz piç.
Aman bu gece nereye gideyim? Çağrı abiye gitmem, bombalarını yerleştirsin.
Bir daha mı diyorsun Yağmur yani bir kez daha mı?
Ya önemli değil ya.
<laughs> Hayır, geçen oyunda da patlatmıştım. Geçen günkü oyunda. Bir kere daha mı patlatayım? İlla yani.
Çağrı ay. Kalkmadığını biliyoruz, konuşma.
Kız ne diyorsun, sapık sapık konuşuyorsun saat 2:14'te.
Sen sapık konuşuyorsun. Ben de sapık konuşuyorum. İyi geceler.
Ama dili yapımız itibariyle.
İyi geceler.
Çağrı Bey kalkmadığı doğru mu?
Ya ne diyorsun amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Sen ne diyorsun dış ses amına koyayım? <laughs> Ben dış sese alışamadım. <laughs>
Çağrı abi patlatabiliyor musun şu anda?
Lan ne patlatması? Göz